Video çekmekte güçlük çekiyorum yeminle. Bu video bir ön gösterim videosu olacak arkadaşlar. Solar Smash adlı yeni bir oyuna başlıyoruz. Hemen bütün silahları göstereceğim size hızlıca. Bu böyle üçlü. Böyle. Şu an hızlı moddayım. Bu böyle, bu donduruyor, bu deli kaçıyor. Bu böyle, bu ışın kılıcı. Ondan sonra ise meteor, meteor yağmuru, ay, kara delik, yıldırım, hediye, sürpriz hediye. Böyle hani ha de yemedim şimdi füzeler, futbol topu bomba, bomba. Ondan sonra UFO osurup gidiyor. Ondan sonra bu atak gemisi. Böyle ışın sıkıyor sadece. Bu da UFO bırakan ana gemi. Osurup kaçan UFO'ları bırakıyor. Birkaç UFO bıraksın, ondan sonra yok edeceğim. Bu. Yok ettim çünkü neden olmasın. Bu da böyle vurup vurup çoğalıyor. Bu dünyayı yok eden uzaylılar. Bu dünyayı yok eden uzaylı. Sivrisinekler, yılan, ejderha, hay yaratık, ha, ahtapot işte, yumruk reis, yumruk reis ben olma. Köpek, sopalı köpek, delici, dünya gezegen katili ve bitti. Şu an bitti yani. Hemen yok edip de gidiyorum. Geliyorum. Evet, her şeyden bir tane kullanmışız maşallah.
Ama füzeden 10 tane kullanmışım. Yeter. Öyle böyle der. Yani öyle işte. Evet arkadaşlar. Hemen bu sefer şöyle bilinmeyen sistemden sürpriz bir şey yeneceğim her videoda. Al sana, al sana reklam. Al sana, al sana, al sana, al sana. Reklammış da, mış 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 da, mış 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 da, mış mış. Reklammış, reklammış. Reklamda böyle gösteriyorlarsa sadece arkadaşlar, yeminle ben yüklemiştim zamanında, zar zor bir şeyler yaptım. Hemen böyle sürpriz bir şekilde yok edeceğim bu dünyayı. Kalkanını kırdım ilk. Nasıl taramalı tüfek yapılır? He, şu altı boş. Bizimkileri yolluyorum. Hadi ben de alttan gireceğim. Alttan gireceğim ama. Aha. Oh, sonunda. Yok et. Dövün şunu sopalı köpekler. Hemen böyle bir yol yapalım. Süpernova çağ. Süpernova çağıramıyor. Evet, süpernova çağ. Ve gezegen artık yok oldu. Ve yok ettik arkadaşlar. Bu videoda benden bu kadar. Güle güle.